Max Royale.
Terk et bu evi. Derhal.
Uzun uzun bakmaya vaktiniz yoksa Hepsi Emlak'a bakın.
Ceketimi alıp çıkıyorum.
Tam aradığınız evi hızlıca bulma kolaylığı Hepsi Emlak'ta. Hepsi Emlak. Kolayca ara, rahatça bul.
Siz içmeseniz bile sigara dumanı boğazınızdan geçtiği anda akciğerlerinize zarar vermekle kalmaz. Trombositleri harekete geçirir, kan pıhtılaşmaya başlar ve atar damarlara zarar verir. Biriken plaklar kalbe kan akışını engeller. Bu durum inmeye ve kalp krizine neden olabilir. Hayatınız duman olmasın. Yeşilay.
O zaman Obsesso. Bir kutudan beş bardak soğuk demleme kahve. Obsesso Shot Konsantre.